Merhaba arkadaşlar, En baştan serisi ve temel matematik çarpanlara ayırma konusuna giriş yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, çarpanlara ayırma konusu hem TYT'nin içerisinde hem AYT'nin içerisinde kullanıyoruz. Hatta birçok konu içerisinde de kullanıyoruz. O yüzden önemli. Burada önemli olan nokta çarpanlara ayırmanın yöntemleri arkadaşlar. Her videoda farklı farklı yöntemleri anlatacağız. İlk yöntemimizde ortak paranteze alma ve gruplandırarak çarpanlara ayırma. İsterseniz bir geçiş yapalım. Nedir çarpanlara ayırma, ondan bir bahsedelim. Şimdi arkadaşlar çok konuda karşımıza çıkmaktadır. Bundan bahsettik. Verilen ifadeyi farklı bir biçimde yazmaya çarpanlara ayırma denir. Örneğin sevgili arkadaşlar 20 sayısı var. Şimdi ben 20 sayısını 4 çarpı 5 şeklinde çarpanlarına ayırabilirim. 2 çarpı 10 şeklinde ayırabilirim. 20 çarpı 1 şeklinde ayırabilirim. Çarpanlara ayırma konusu genellikle harfli cebirsel ifadeleri kullanıyoruz. Çarpanlara ayırmada şimdi yöntemlerini öğrenelim dedik. Bizim için yöntemler önemlidir arkadaşlar. 1. Ortak çarpan paranteze alma. Ortak çarpan parantezine alma. Şimdi arkadaşlar verilen ifadede tüm terimler arasında ortak olan bir çarpan varsa bu ifade çarpanın parantezine alınır. Ortak paranteze alma yönteminde en çok kullanılan yöntemlerden biridir. Biz soruya her baktığımızda şunu hatırlayacağız. Bunların ortağı var mı? Şimdi 2x artı 2y. Şimdi her iki terim arasında ortaklar kimler var? Öncelikle buna bakacağız arkadaşlar. Bakalım 2 çarpı x, 2 çarpı y. Ortaklar kimler? 2. O zaman ben diyorum ki bunu 2 parantezine alırsam burada x kaldı artı burada y kaldı. Bakın 2x artı 2y toplam şeklinde verilen bir ifadeyi 2 çarpı x artı y şeklinde çarpım şeklinde yazdım. İşte biz buna çarpanlara ayırma diyoruz. Bir sonraki soruya baktığım zaman ax, ay eksi az. Şimdi ortaklar kimler arkadaşlar? Bakın her birinde a'lar var. O zaman a parantezini alıyorum. Açtım. Bu gitti. X kaldı. Buradaki a'yı aldım. Artı y. Buradaki a'yı aldım. Eksi z kaldı. O zaman çarpanına ayırmış olmuş oluyoruz. Şimdi diğer bir ifadeye bakalım. 15x kare eksi 5xy. Şimdi arkadaşlar 15x kare. 15'i bir açalım isterseniz. 15 nerenin çarpımı? 3 çarpı 5. X kare nedir? X çarpı x. Eksi 5 xy. Şimdi dikkat edin. 5 burada var, burada da var. Artı x var burada, burada da var. O zaman ortak olan kimdir arkadaşlar? 5x'tir. Açtım parantezimi. Ne kaldı burada? 3 ve x kaldı. Yani 3x eksi y. İşte çarpanlarını ayırmış oldum. Diğer bir ifadede 9a kare b kare eksi 15a kare b artı 3ab. Şimdi 9 neyle neyin çarpımı? 3 ile 3'ün. A kare a ile a çarpı b de var. B kare b ile b. Eksi 15 3 çarpı 5 a kare a çarpı a çarpı b. B'yi hep unutuyoruz. Çarpı b.
Artı 3 A ve B. Şimdi arkadaşlar bakın. A'lar var. Her birinde birer tane A var. 3'ler var ortak. 3'ler var. Bir de ne ortak var? B'ler ortak. Şimdi o zaman ben bu ifadeyi 3AB parantezine aldığımda bakın burada kalan kim? 3 kaldı. Başka A kaldı. Başka B kaldı. O zaman kalan 3AB eksi. Burada 3'ü aldım. A'yı aldım. Bakın ne kaldı? 5 kaldı. Bir de A kaldı. Artı 3'ü aldım, A'yı aldım, B'yi aldım. Burası önemli arkadaşlar. Birçok arkadaşımız, hatta şuna şöyle bir yıldız atalım. Bir şey kalmadığı zaman 0 yazıyor. 0 yazmıyoruz. Burada aslında bizim 1 çarpı 3 çarpanını kullanacaksak, 3 aldıysak kalan nedir? 1'dir arkadaşlar. Yani hiçbir şey yoksa 1 alıyoruz. Aynı örnek şunda da var arkadaşlar. X kare x çarpı x eksi x. Şimdi bakın ortaklar x'ler ortak. O zaman x parantezini alıyorum. Burada x kaldı. Eksi 1 kaldı. O zaman çarpan nedir? X çarpı x eksi 1 diyoruz. Aşağıda verilen ifadeleri ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarını ayıralım. Hemen bu sefer artık tek tek açmayalım arkadaşlar. Bakın x kare x var. X'imiz ortak. Y var, y var, y'miz ortak. Kapattım. Y'yi aldım. X'in bir tanesini aldım. Bir tane x kaldı. Eksi 3 kaldı. X aldım, y'yi aldım. X eksi 3. Hemen diğer bir ifadeye bakalım. 5x küp y kare z, 3x y z. 5'ler ortak değil. X'lerden birer tane var. Y'lerden birer tane. Z'lerden de birer tane var. O zaman X, Y, Z ortak. Açtım parantezi. 5 kaldı. X'in birini aldım. Kare kaldı. Y'nin birini aldım. Y kaldı. Z tamamen aldım. Artı 3 kaldı. X aldım. Y aldım. Z'yi aldım. Diğer bir ifadeye bakalım. Ortaklar kimler? 4, 2, 6. Her birinde arkadaşlar 2 var. 2 parantezini aldım. A kare, A, A. A'lar ortak. B, B kare B, B'ler ortak. Açtım parantezimi. 4'ten ikisini aldım, 2 kaldı. A karenin birini aldım, A kaldı. B'yi aldım, artık bir şey kalmadı. Eksi. İkinci terime geçiyorum. 2'yi aldım, A'yı aldım, B'nin birini aldım, bir tane B kaldı. Eksi. 6 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 3'tür. 2'yi almıştım, 3 kaldı. A'yı aldım, B'yi aldım. Çarpımı bu şekilde verdik. Gelelim 35 çarpı 27, 35 çarpı 23. Ortaklar kimler arkadaşlar? 35'ler. O zaman ben 35 parantezini alırsam 27 kaldı, artı 23 kaldı. Bu da 35 çarpı 27, 23, 30, 40, 50. 35 çarpı 50 şeklinde de yazabiliriz. Aynı ifadeyi verir. Zaten arkadaşlar bunlar çarpanları birbirine eşit olduğu için biz bunları aynı zamanda özdeş, yani özdeşik diyoruz. İleride göreceğiz bunları. Aşağıda verilen ifadeleri ortak parantez alınarak çarpanlarına ayıralım.
Ortaklar kimler bakın? A ortak, B ortak. O zaman A'nın birini, B'nin birini aldım. A, B kaldı. Eksi 4'ü hiç kullanmadım. A'yı B'yi kullandım. Bu. Diğer ifadeye bakalım. 3 tane terim var. Her bir terimde 5 ortak. Bakın x küp x, x kare, x'ler ortak. Y küp, y kare, y, y'ler ortak. Açtım parantezi. 25'in 5'ini aldım. 5 kaldı. X küpün bir tanesini aldık. X kare kaldı. Y küpün birini aldık. Y kare kaldı. Artı. 15'ten 5 aldım. 3 kaldı. X aldım. Y kaldı. Bakın X aldık. Y. 15 nedir? 5 çarpı 3'tür. 5'i aldık. 3 kaldı. X aldık. Y kaldı burada. O zaman 3y. Eksi 5 aldık. X karenin birini aldık. Tek x kaldı. Y'yi aldık. Sadece x. Bunları zaten arkadaşlar içeriye dağıttığımız zaman bakın 5 kere 5 25. X küp y küp buradaki terimi verir size. Diğer bir ifadeye baktığımız zaman 16 ABC, 8 ABC, 24 ABC, A kare B C, 8 A B kare C. Şimdi 16, 8, 24 her birinde 8 ortak. Güzel, bunu aldık. Her birinde A'lar var, B'ler var, C'ler var. 8AB ortak. Bir de C var. Açtım parantezi. A'yı B'yi C'yi aldım. 16'dan 8 aldım. Sadece 2 kaldı. Eksi. 8'i aldık. A'yı aldık. B'den bir tane aldık. 1 kaldı. C'yi aldık. O zaman sadece B kaldı. 24'ten 8 aldık. Eksi 3 kaldı. A kareden A'yı aldık. A kaldı. B ve C'yi aldık. İşte çarpımı bu şekilde kullanıyoruz. Geldik örnek. A artı B 3 ve AX artı BX 15 olduğuna göre X değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar A artı B'yi bana vermiş. Şimdi şuraya bir bakalım. Ortaklar var mı burada bakın. AX artı BX 15 olduğunu söylüyor. Her iki ifadede x'ler var mı? Var. O zaman x'ler ortak. X parantezini alırsam burayı ne kalır? A kaldı. BX'ten B kaldı. Yani BX'ten X aldım, B kaldı. Eşittir 15. Şimdi A artı B kaç? 3. Bunun 3 olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar x çarpı 3 eşittir 15. 3x 15 ise her tarafı 3'e bölüyorum. 15 bölü 3. Böylelikle x değerimiz kaç çıktı? 5 çıkmış oldu. Geldik diğer bir soruya, konuya. Gruplandırarak çarpanlara ayırma. Verilen ifadede ortak çarpanlar tüm terimler yerine gruplar arasında varsa ayrı ayrı gruplara ayrılarak ortak çarpan parantezine alınır. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Gruplarda tek olmaz. Bir grubun grup olabilmesi için çift sayıda olması lazım. 2 tane, 4 tane, 6 tane, 8 tane. Mesela 3 taneli grup şeklinde ayıramazsınız. Zaten üçünde de varsa biz buna ortak diyoruz. Şimdi hemen şu iki tane klasik örneğimiz var. Bunu çözerek rahatlıkla anlayacaksınız. Şimdi bakıyorum. A var, burada A var, burada A var ama diğerlerinde yok. X bunda var, bunda var ama diğerlerinde yok. O yüzden diyorum ki ben ya A'ları ya da X'leri ya da Y'leri ya da B'leri ortak şeklinde yazacağım. Hemen aklıma şu geliyor. Bakın her ikisinde de X var. Bu ikisini bir grup alıyorum. Her ikisinde de Y var. Bu ikisini bir grup alıyorum. Şimdi bunların ikisinde X ortak olduğu için X çarpı A artı B Artı. Burada y'ler ortak olduğu için arkadaşlar şunu daha düzgün yazalım. Şöyle okları gösterelim. Bu ikisini bir aldım. Bunu da farklı renkte verelim. Bu ikisini de bir aldık. Burada da y'ler ortak olduğu için y parantezini aldım. A artı B. Şimdi genel ifadeye baktığınız zaman bakın A artı B'ler ortak. O zaman bunu devam ettiriyorum. A artı B'ler de ortak diyorum. A artı B'ler çarpı ilkinde x kaldı artı y kaldı. Bana toplam şeklinde verilen bir ifade bakın çarpım şeklinde yazdım. İşte gruplandırma yöntemi bu. Hemen diğerine bakalım. Bakın hepsinde x'ler var. Şimdi şöyle bir ayrım yapamam. Şu x'leri bir alayım. Sonra bir ayrı alayım. Bunu kullanamayız. Gruplandırma yöntemine aykırı. İkili olması gerekiyor. Ya da üçlü üçlü, dörtlü dörtlü ya da 2 2 2 şeklinde de kullanabilirsiniz. Yani çift olacak. O halde diyorum ki şurada her ikisinde ortak olan x kareler var. Şunda ortaklık yok. O zaman ben bu ikisindeki x kare parantezini alırsam x kaldı artı 1 kaldı. Bakın dikkat edin yanında da x artı 1 var. O zaman şurayı da paranteze alalım ki şunların ortak olduğunu görün arkadaşlar, x artı 1'ler. En çok kullanılan soru tarzı bu. O zaman x artı 1 parantezini alırsak, yani gruplandırma da en çok kullanılan soru tarzı. X artı 1 parantezini alırsak burada x kare kaldı. Tamamını aldık, artı 1 kaldı. İşte verilen ifadeyi bakın çarpım şeklinde yazmış olduk. Hemen örneğimize bakalım. X küp artı x kare artı x eksi 1 ifadesini çarpanlarına ayırınız diyor. Şurası arkadaşlar büyük ihtimal şurası eksi olacak çünkü ayrılmaz. Buradan gördüm. Şu eksiyi alalım. Evet, x küp artı x kare eksi x eksi 1. Şimdi şurada bir grup var. X kare şeklinde alabilirim bunu. O halde diyorum ki burada x kare parantezini alırsam x artı 1 kaldı. Yanda da arkadaşlar bakın ne kaldı? Kalanlar ne? Eksi x eksi 1. Sonra diyorum ki bakın hala ortak yok. Tekrar x kare maviyle yazalım. X kare parantezinde x artı 1. Burada da her ikisinde ortak olan, benim amacım x artı 1 bulmak ya. Her ikisinde ortak olan eksiler var. O zaman eksi parantezini alırsam bu da x artı 1 olur. Ve dikkat edin x artı 1 x artı 1'ler ortak. Ve devam ettiğimde arkadaşlar x artı 1 parantezini alıyorum. Her ikisinde ortak olan. Burada da x kare eksi 1 olmuş olur. Bunu da daha devam ettirebiliriz. Biliyorsunuz köklü sayılarda da öğrenmiştik iki kare farkını. Bu bir iki kare farkı. İki kare farkı bir eksilisi bir artılısı. O zaman şu ifadeyi çarpım şeklinde yazmış olduk arkadaşlar. Geldik diğer bir sorumuza. A, B, A, B, M, M ifadesini çarpanlarına ayırın. Bakın zaten direkt gözüme görünüyor. A'lar ortak. A parantezini aldım. B artı 1 oldu. Çünkü A aldım. B kaldı. A'yı aldım. Hiçbir şey kalmadı. 1 yazdım. Artı. Hemen şuradaki ifadeyi de alalım.
Onu buraya yazalım. Kimler ortak? M'ler ortak. M parantezinde B artı 1. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Her ikisinde kimler ortak? B artı 1'ler ortak. O zaman B artı 1 parantezini alıyorum. Ortak parantez. Burada A kaldı. Parantezimi açıyorum. Artı M kaldı. Bakın iki ifade, yani 4 terimli bir ifadeyi çarpım şeklinde yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi A artı B 6, x eksi y 5 olduğuna göre AX eksi AY, BX eksi BY işlemin sonucu nedir? Şimdi sorunun üstünden şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Kimler ortak? A'lar ortak. O zaman burası ne olur? X eksi Y olur. Buraya bakalım. Burada kimler ortak? Burada da B'ler ortak. Artı B parantezini alıyorum. X eksi Y oldu. Şimdi arkadaşlar her ikisinde de ortak olan var mı? X eksi Y. O zaman X eksi Y'ler ortak diyorum. Burada A kaldı. Artı B kaldı. Şimdi bana verilen bilgide bakın A artı B 6. O zaman burası 6. X eksi Y de 5. Elimde de X eksi Y var 5. O halde bu ikisini çarparsak sonuç ne olur arkadaşlar? A 5 kere 6'dan 30 çıkar sonucumuz. Cevabımız 30 olmuş olur. Evet arkadaşlar, sendeyiz şimdi. Sadece gruplandırma ve ortak özellik. Tabii bir sonraki videoda diğer yöntemlere geçeceğiz. AB eksi 5A artı 3B eksi 15 ifadesinin çarpanlarını ayırınız. Artık grup mu kullanacaksınız, ortak yöntem mi kullanacaksınız, ona siz karar veriyorsunuz. Sendeyiz Hocam'daki Sendeyiz şimdi testlerinde sorunun çözümünü yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.